Merhabalar arkadaşlar. Ee, A ve B, C iki basamaklı pozitif tam sayılar olmak üzere O B E P A B iki, O B E P B C yedi ve O B E P A C on bir ise A B C toplamının alabileceği en büyük değer nedir diye bir sorumuz var. Şimdi başlangıçta O B E P A B ikinin katı, O B E P B C B C yedinin katı, O B E P e, A C on birin katı. Şimdi bundan sonra e, bundan yola çıkarak şunları e, yazarız arkadaşlar. Ben burada A'ya iki K bir, B'ye iki K iki dersem B'ye ikinci ifadeden yola çıkarsak B'ye Y M bir şey pardon A Y yedi M bir, B yedi M iki katı olur. Yine üçüncü e, ifademizde A'ya on bir N bir, B'ye on iki N iki dersem. Şimdi burada yazdıklarımızdan yola çıkarsak K bir ve K iki, M bir ve M iki, N bir ve N iki de kendi aralarında asal. Şimdi A'lara bakarsak A hem, hem ikinin katı hem de on birin katı. B e, sayısı hem ikinin hem de yedinin. C sayısı hem yedinin hem de on birin katı. O zaman ben de şöyle dersem A eşittir yirmi iki x, B eşittir on dört y, e, çünkü hem yedinin hem de ikinin katı olduğu için C eşittir yetmiş yedi z dersem buradan da x e, x'e dört verirsem A seksen sekiz, Y'ye yedi verirsem B doksan sekiz, Z'ye bir verirsem C yetmiş yedi. Şimdi buradan istenilen A B C A B C Maksimum istenildiği için ve X, Y, Z kendi aralarında asal olacak şekilde uygun bir şekilde ifade ettiğimiz için toplamları bunların ne olacak? iki yüz altmış üç.